Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, bugün Wolfteam e, Kazıktır O'nun e, dört buçuğuncu bölümüne hoş geldiniz. Ee, şu an oda arıyorum. Her zamanki gibi ne arayabilirim ki? Ee, bu oyunda ne arayabilirsiniz? Bu, bu, e, bu oyunda konum e, trollemece. E, insanları trollemeye çalışacağım. İnşallah başarılı olurum. İnşallah. İnşallah başarılı olurum.
Hayır efendim, yok. Yedi yedi şişti oğlum. Kalk kalk.
Evet, verici aldık arkadaşlar.
Kalk kalk kalk.
Ee, video duraksayabilir arkadaşlar. Hatta bitebilir bile. Her an. Ve spoiler vermek gibi olmasın. Her an bitebilir. Her an. O ne? Abi adamda full moon var.
Kalk. Kalk, seni döverim.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Adamdaki hileye bak ya. Arkadaşlar görüyorsunuz hileyi, böyle bir hile olamaz. Adam ölmüyor da. Öldüğü yerde doğuyor. Mavi takım da bunu değerlendiriyor tabii ki. Haha. Sen ebenim. Aha, uzasın. Abi tek vuruş olabilir mi ya? Ha salak seni. Haha. Bu adam ölmüyor mu ya? Speed hack bir de. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Al işte. Al işte. Al. Mutlu musun? Yollayamadım. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum her zaman gibi. Bay bay.